Merhaba arkadaşlar, daha yeni mega kutular geldi. Onları açacağız yıldız puanla. Şöyle ilk önce yıldız dükkan diyelim. Burada mega kutular var. Şöyle şurada da bir büyük kutumuz var. Amine'ye açtıracağım mega kutuyu. Taktiğimize geçelim. Şöyle konum yerine arkadaşlar, konum yerine Zambiya yazıyoruz. Zambiya yazıyoruz arkadaşlar. Konum yerine. Sonra dile geliyoruz. Dile geliyoruz. Dili de Portekiz'in üstündeki yapıyoruz biliyorsunuz. Gel Amine, gel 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 gel. Gel bak gel. Like atın arkadaşlar. Şimdi size ilk önce bir klan göstereceğim. Gel gel. Şöyle Türkiye. Dur abi. Dur. Türkiye. Bir dakika arkadaşlar, şimdi 2 saat. Tamam, Türkiye yazalım. Amine dur abi. Dur. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben açacağım kutuyu. Bir dakika. Gel. Gel. Aman bana ne gelmiyor. Ben kendim açacağım. Renginizi mor yapın. En son çıkan karakteri yapın arkadaşlar. Şimdi şöyle. Tamam, oradan karakterlere bastık. Sonra gelin buradan. Buradan da basın. Tamam arkadaşlar. Bu başka taktik. Şimdi geliyoruz ya buradan. Savaş kutusunun iki kez şey olmasını bekliyoruz. Zıplamasını. Ve üstte yazı yazacak. Yazı yaz. Tamam. Yazdı, açtık. Sonra gelin mega kutu. Ondan sonra büyük kutu. Mega kutunun 6 kez zıplamasını bekleyeceğiz. 1, 2, 30 abone olduk. Ona özel de video gelecek, Minecraft videosu. 4, 5, 6.
6 yazdı. Mortis. Edgar. Rico. Tik. Parlıyor. Üf. Başlayacağım ama. Lan ben beni yükseltmedim ki. Tamam, bunu da 3 kez zıplamasını bekleyeceğiz. Aç aç diyor. Sanki bir şey çıkacak da aç aç diyor bana ya. 490 mı kaldı? 5. Tam Penny'nin aksesuar çıktı arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar, videomuz o kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dakika. Şöyle günlük fırsatlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.